Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwa majina naitwa
Benim adım Hasan Adem Hacı. Buraya Tana River şehrinden geldim. Garissa şehrine İDDEF tarafından satın alınan hayvanlarımı getirdim. Arkamda gördüğünüz hayvanlar onlar tarafından özenle seçilmiş olanlar. İDDEF her hayvanı tek tek kontrol eder, veterinerleri kalp atışlarını ve ateşlerini bile ölçer. Garissa çevresinde herkes İDDEF ile çalışmak için can atıyor. Ama İDDEF ile çalışmak zordur. İDDEF sayesinde çok sayıda insan hayvanlarının İslami şartlara uyması için çaba sarf eder. Bu bölgede, hatta bu kıtada milyonlarca insan yoksul durumda. İDDEF o insanlara ulaşmak için çok çabalıyor. Bakın, ben hayvanlarımı uzak bir mesafeden buraya getirdim ve onlara teslim ettim. Onlar ise 2-3 hafta önceden kurban kesecekleri köylere hayvanları götürmeye başladılar. Gittikleri bölgeler gerçekten uzak ve ihtiyaç sahibi insanlarla dolu. Buradaki yoksulluğa bir nebze olsun çare olunmasında küçük de olsa katkımın olması beni çok mutlu ediyor. Ayrıca İDDEF'in farkı şudur. Gittiği yerlerde eksiklikleri fark edip o konularda da çalışırlar. Yani sadece kurban kesmek ile kalmayıp köylerin ihtiyaçlarına göre su kuyuları ve medreseler açtıklarına ben çokça şahit oldum. Burada yaşayan Müslümanlar adına İDDEF'e ve Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.
Wa jazakumullahu khaira.